Selamünaleyküm. Cümleten merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Değerli yorumlarınız, beğenileriniz, takipleriniz için, destek için teşekkür ediyorum ayrıca. Bu Fransa'da yaşayan Mehmet abimizin Citroen'de çalışıyor kendisi. Kendisi zaten beni YouTube'dan bulmuş. Ben böyle bu şekilde motor istiyorum dedi. Tamam dedik. Bilirsiniz. Müşteri ne derse biz onu yaparız. Benim sözüm bu. Şimdi diyeceksiniz ki abi sana göre en güzel çit arası topuz olan çitti de bunu niye böyle yaptın? Dedim ya, müşteri ne isterse biz onu yaparız. Bizim asla sanayimiz o kadar çok öyle şey değil, dar değil yani, geniş. Konya sanayisi çok gelişkindir. Bitişikte yaparız. Ara topuzlu da yaparız. Uzun ömürlü bineceksen ara topuzlu deriz. Kalkış istiyorsan, normalde yani çok kısa zamanda kalkıp gitmek istiyorsan bitişik olur dedik. Ama neden bitişikler iyi değil diyoruz? Bakın aralar çok bitişik. Bu motor kendi rüzgarla soğur. Bunun önünde bir fan yok. Bir su soğutması yok. Birbirinin ısısıyla birbirine alışveriş yapıyor. Olmaz. Biz ondan deriz. Ama biz bunları söyleriz. Müşteri ne tercih eder biz onu yaparız. Mehmet abi de zaten öyle söyledi. Abi ben bunu o kadar süreli binmeyeceğim. Ben bunu Fransızlara karşı bir nevi Türk'ün yapmış olduğu ustaların ne yaptığını ne ettiğini göstermek amacıyla yaptım dedi. Çok fazla binmeyeceğim. Ara sıra çalıştırıp belki bir saat belki yarım saat binerim bilmem bilmiyorum. Bu şekilde de istiyorum dedi. Biz de gerekenleri yaptık. İyi oldu, güzel oldu. Gönderdik, daha hayırlı olsun. Tabii ki bu arada hakkımızda kötü yorum yapanlar da var ama biz onları artık es geçtik. Destekçilerim sağ olsunlar her zaman söylüyorlar. Elma diyorum ya. Meyvenin ağaç taşlanır. Doğru. Bu da onun kasnağı. Biz yaparız. Eller konuşur. Çekemeyenler patlar. Fesatlar gümler. Bizce mahsuru yok. Ama bir şey var. Her şekilde ne yaparsan yap, kendi bildiğini yap. Bu çok da fazla alışagelmiş bir söz oldu benim için. Tekrar özür dilerim, kusura bakmayın. Tekrarladığım için. <coughs> Özür dilerim. Motor da iyi oldu. Bir de ses dinleyelim bakalım nasıl olmuş.
Daha yeni çalıştığı için biraz rölanti ayarları düzgün değil. Bu motorun her zaman söylerim en az 15-20 gün falan bir rodajı var. Güzel oldu. Fena değil. Allah kaza bela vermesin. Bir daha çalıştıralım. Volant kapağını lastiklerine takmayınca o düştü. Olmazsa Fransa bu motoru görsün Çit Peugeot. Olmaz yapamaz demişler ya. Biz yaptık gönderdik. Ben her zaman derim Türk istesin gönlü olsun yapamayacağı şey yoktur. Daha hala inanmazlarsa motora iyi baksınlar orada. <laughs> Aslında çok söyleyecek lafım var da biraz ağır kaçar. Neyse onların kapasitesi öyle. Bizim kapasitemiz böyle. Bizim yapamayacağımız şey yoktur. Hadi koçum bir daha çalıştıralım. Bu videolarımı sağ olsun YouTube üzerinden çok seyredenler var. Dünya üzerinde. Brezilya'dan, Fransa'dan, Almanya'dan bir sürü seyredenler var biliyorum. Yabancı yabancı yorum yapanlar da var. Google'dan çevirebildiğim kadar cevap vermeye çalışıyorum onlara. Hatta birkaç tane Avrupa taraflarında kaç kişi abi İngilizce çevir falan diyerekten yazmışlar. Google'dan çevirdim anladığıma göre. Onu da beceremedim. Onlar kendileri çevirsinler. Ne yapalım, yapacak başka bir şey yok. Hadi bir daha.
Az gaz vermemiz lazım. Benim ustalığım, benim tecrübem bu kadar. Daha iyisini yapana teşekkür ederiz. İyi olmuş deriz, destek veririz. Asla kötü yorum yapmayız. 30 yıllık tecrübemiz bizim bu kadar. Herkesin işi rast gelsin. Tekrar teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınız, destekleriniz için, beğenileriniz için. Ustam Güven. Durmak yok, çalışmaya devam inşallah. Bence iyi oldu. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz.